Herkese merhaba, Acayip Tariflere hoş geldiniz. Bugün sizinle lokum gibi pişmiş bir nohut yemeği yapacağız. Ön hazırlık olarak geceden ıslattığım nohutu on beş yirmi dakika kaynatıyorum ve üzerinde biriken köpüğü alıyorum. Şimdi malzemelerimi sayabilirim. Haşladığım nohutları süzdüm. Bir kase domates püresi, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, üç parça kemikli et çıkarttım ben. Bunu da akşamdan suya koyup kanını çıkarttım. Ee, sonrasında bir çay bardağı sıvı yağ, on on beş tane arpacık soğanı, bir tane yemeklik soğan, bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiber. Şimdi başlayabiliriz. Öncelikle soğanları kavuruyorum. Yemeklik soğanımı biraz kavurduktan sonra üzerine arpacık soğanı ekleyeceğim. Bir güzel ikisini de kavurdum. Ve şimdi kemikli etleri kavurmaya geldi. Bunların da rengi dönene kadar kavuruyorum. Yeterli kavrulduktan sonra salçalarımı ekliyorum. Salçanın da kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Ve üzerine domates püresini ekliyorum. Tüm malzemeler güzelce harmanlanıp kavrulduktan sonra haşladığım nohutları ekleyebilirim. Nohutların da bu malzemelerle biraz özleşmesi için karıştırıyorum. Ve sıcak suyunu verip tuz, karabiber ekliyorum. Böyle nohutları bir parmak geçecek kadar su koysanız yeter. Pişirmek için düdüklü tencere kullanıyorum. Nohutlarımı haşladığım için yirmi dakika boyunca pişiriyorum. Ve bu yağının suyunun birbirine özleşmesi için beş dakika ağzı açık şekilde kaynatıyorum. Ve lokum gibi pişmiş nohut yemeğimiz hazır. Umarım denersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.